Malatya Turgut Özal Üniversitesi olarak 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum hepinize.
Sayın Rektörüm, değerli hocalarımız ve kıymetli basın mensupları, yeni bir üniversite olmasına rağmen 2 yıl gibi bir süreçte belli bir yere gelen Turgut Özal Üniversitesi'nin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü hatırlayarak diğer kurum ve kuruluşlardan da önce davranmasından dolayı Sayın Rektörümüze ve üniversite çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz.
Evet, Malatya Turgut Özal Üniversitesi ismiyle müsemma, sizlerin de destekleriyle kurulan bir nevi, başta tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle ben de 11 Eylül 2018 tarihinde buraya rektör olarak atandım. Tabii beni aslında tanıyorsunuz. 20 yıllık Malatya İnönü Üniversitesi öğretim üyesiyim aynı zamanda. Tıbbi biyokimya alanında yüzlerce makalesi, araştırması, kitapları ve çok konuşulur rektörlerin H indeksi nedir diye. O da 30'larda olan bir sizin evladınız, Malatya topraklarından çıkan bir evladınız, kardeşiniz olarak bir nevi burada göreve başladık. Basın deyince tabii insanın aklına hep böyle güzel, ilkeli ve kaliteli haber yapan geliyor. Ben de sizleri öyle görüyorum. Çünkü gerçekten birçok anlamda bizlerin sözlerle ifade edemediğini sizler yazıyorsunuz. Ve konuyu o kadar güzel anlatıyorsunuz ki pozitif olunca insan daha çok motive oluyor. Elbette ki eleştiriler de oluyor. Bunlar da bizi pozitif motive edecek. Çünkü biz biliyoruz ki sizler bizi seviyorsunuz. Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nin kurucu rektörü olmanın gururu ve onurunu yaşıyorum.